Evet, Erdoğan dün TRT ortak yayınındaydı. Orada önemli açıklamalarda bulundu. İki önemli destek paketi hazırladık dedi Erdoğan. Bunlardan biri ilave istihdam paketi dedi. Bu arada tabii küçük ve orta ölçekli işletmelerimize yönelik 50 kişinin altında çalışan şirketlere 100 bin liraya kadar kredi garanti fonu yani KGF kredisi vereceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Özellikle 3. 4. 5. ve 6. teşvik bölgelerinde yer alan 58 ilimiz ile ilçelerinde yatırım yaparak istihdam sağlayan girişimcilere de müjdemiz var dedi. Zengine zengin yapan model faizcilik, bundan vazgeçeceğiz dedi. Cari açık verip bu cari açığı dış borçla finanse değil, döviz kazanıp cari fazla veren bir ekonomi olma yolunda gideceğiz dedi. İlk gaz üretimi Ocak 2023'te deniz tabanı üretim sistemleriyle kara tesislerinin malzeme temin ve inşaat çalışmaları devam ediyor. Yani Karadeniz'de bulduğumuz bu gazın halka yansıması Ocak 2023'te olacak. Yaklaşık bir yıl sonra diyelim, işte 14 ay sonra olacak. Abu Dhabi ile yani Birleşik Arap Emirlikleri ile tarihi bir adım attık dedi Erdoğan. Hepsiyle münasebetlerimiz daha iyi olacak dedi. Ve Erdoğan 6-7 Aralık'ta Katar'a ziyareti olacak. Bunu da söylemiş oldu. Değerli izleyiciler, Katar'da Türkiye'nin önemli müttefiklerinden bir tanesi.